İyi akşamlar dostlar. 29 Kasım 2023 tarihinde saat 18.39'da Kamuyu Aydınlatma Platformu arkadaşlar VBT Yazılım AŞ'den sermaye artırım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Peki ne anlatıyor hemen bakalım. Şimdi konu bedelsiz sermaye artışı kararı hakkında. Yönetim kurulu arkadaşlar 29 Kasım 2023 tarihinde mevcut sermayesi 26 milyon, ulaşılacak sermaye arkadaşlar 117 milyon arkadaşlar, ciddi bir rakam. Yani 26'dan 117 milyona baktığımız zaman arkadaşlar %350, bakın %350 iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu tür haberlerde zaten eğer yönetim kurulu kararı verdiyse hisseler belli bir süre sonra gidiyor. Ondan sonra bedelsiz sermaye gerçekleştikten sonra arkadaşlar tekrar aşağı doğru inebiliyor. Haberiniz olsun. Bunlar tabi dikkat etmemiz gereken işte en son örneği Miatek örneği arkadaşlar. Hisse gitti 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 bir %1200 bedelsiz yapacak diye ondan sonra sert bir düzeltmesini yaptı gibi gözüküyor. Dikkat etmek lazım arkadaşlar bu tür haberler için. Şu anda küçük yatırımcının en çok sevdiği şey bedelsiz sermaye artışı olduğu için cebinden 5 para çıkmadan hisse sayısı artıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da küçük yatırımcı bunu genelde seviyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.